Ah, sabah oldu ya, sanki bir ses geldi evimin dışında. Hemen gideyim. Ah, evim de çok güzel ya. Gideyim bakayım ne olmuş, ses geldi ya böyle. Meteor mu düştü yukarıda? Ah! Ateş var orada. Ne lan? Orada bir saat var. Saat var orada bir. Dikkatli olayım, ateşlere değil mi? Orada bir saat var. Bu dizideki dizideki saat değil mi? Yoksa benim saati mi? Ben onun mu saati? Yanına gitmemem lazım. Yapışıyor. Yapışıyor, yanına gitmemem lazım. Ben, ben onun saatini buldum. Ben senin saatini buldum. Ya nasıl bana meteor yukarıdan düştü buraya? Alsam mı? Ah, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Ah, kafam. Ah, elimde saat var. Yoksa ben... Ha, ben olmuşum ben. Benden olmuşum. Ay. Benden olmuşum. Benden olmuşum elimdeki saat. Benden olmuşum, söndür bu. Benden olmuşum. Ay, eve git. Bu rüya mı? İnşallah rüya olsun bir. Kendimi şey yapayım. Dur. Burası kapat. Açıl. Rüya mı bu? Rüya mı bu? Rüya değilmiş. Ah. Ama çok güzel. Dur bakayım. Şey olabiliyor muyum? Mesela ateş topu olmaya çalışayım. Ya da yok yok. Dört kol olmaya çalışayım. Dört kol ol. Dört kol oldu mu acaba? Dur bakayım bir. Aa, dört kol olmuşum. Oha. Dört kol olmuşum. Dört kol oldum. Oha, bakın dört gözüm var. Hemen gideyim birini. O domuzcuku bakayım dövebilecek miyim? Ben dört kolum domuzcuk. Oha, nasıl kaçıyor benden. Dört kol oldum lan, bu saat çok iyiymiş. Bu saat çok iyi lan. Yes, iyi ki de bulmuşum. Tam bu saati burada buldum. Tam burada buldum. Çok iyi olmuş.
Acaba kim bunu koydu buraya ya da şeyden mi düştü? Dur hemen eskisi haline döneyim. Ah işte döndüm. Kolumda bir saat. Çok eğlenceliyim ya. Dur gideyim biraz yemek yiyeyim. Ah çok eğlenceli ya. Dur dolabımı buradan bir açayım bakayım ne gelecek. Ah elma geldi. Ah, çok güzeldi. Biraz uyusam mı acaba ya? Bunu da kapatayım. Ne yapsam? Biraz bilgisayar oynayayım. Evet evet biraz bilgisayar oynayayım. Bilgisayarda ne oynasam acaba? Hmm, benim ya, ben istediğim bir şey oynayabilirim. Dur YouTube'a gireyim. Kanalıma abone olayım. Dur, mega oyuncu zengin ve fakir. Evet yazdım. Heh, çıktı, kırk sekiz abonem varmış. Dur, abone olayım. kırk dokuz olsun. Videomu da en son attığım videoyu da beğeneyim. Evet. Gidebilirim. Ah kanalıma da abone oldum. Acaba neye dönüşsem ya? Çok merak ettim bak. Kaplana dönüşebilirim evet. Hani filmde bir kaplan vardı, izlemiştim ben. Evet. Tut tut kaplana dönüş. Ah dur bakayım olmuş muyum? Aha kaplan olmuşum. Kaplan olmuşum lan, kaplan. Hemen budur. Kaplanlar domuzları sever. Gel buraya, kaçma lan, kaçma. Kaçma lan. Gel buraya. Buraya lan, gel buraya. Bak bak nasıl çalım atıyor. Gel buraya lan. Ben kaplanım. Vuruşum lan. Tamam yeter. Ah kaplan çok güzel ya. Bak bak kaplan oldum. Oha bu Omnitrix ne güzel, çok güzel. Acaba kaç tane karakter var? Aha burada maden var. Madende acaba bir şey olabilir mi lan? Çok eğlenceli. Umarım güzel bir şey vardır. Ben gideyim evime. Böyle acaba ben çok merak ettim. Bu kaplan suya girebilir mi? Korktum. Bir suya gireyim. Bakayım bir şey olur mu? Acaba suya girersem bir şey olabilir mi? Hadi bakayım giriyorum. Doğru ya, kaplanlar suyu sevmez. Ben ne yaptım? Kaplanlar suyu sevmez. Ah canım ağrıdı. Ay. Ah.
Dur eskisi haline dönüşeyim. Dur. Dur. Oh, eskisi haline dönüştüm be. Oh, çok güzel. Eskisi haline dönüşmek. Ah, artık uyuyayım da uykum geldi. Yarın eğleniriz bakalım. Yarın nasıl bir macera olacak. Ah.